Sevgili Nükte ve Mert e, bu e, videoyu 3 sene önce alacaktık. Pandemiye denk geldik. Amerika'dan gelemedin. O oldu, bu oldu. Ve Portaxe'de e, biliyorsun senin için önemi büyük. Neden? E, çok sene önce çocukluğun senin babanın mekanıydı. Burada geçmişti.
Evet.
Şimdi kısmet oldu. Düğünü burada gerçekleştiriyoruz. Bu 3 seneki süreçte Osman abi, HülyaWedding neler yaşadık, ne oldu? Kısaca şöyle. Önce senin düşüncelerini alalım.
Valla öncelikle çok heyecanlıyım. Yani kesinlikle atladığım şeyler olacaktır ama tek söyleyebileceğim şey şu: Osman abi o kadar çok yardımcı oldu ki süreç içinde bize.
Yüksek ses konuşalım.
Yani iptal oldu, bir daha yapacaktık, sonra işte günü olacaktı, mekânı değiştirdik. Osman abi Portaxe'in ayarlanması çok yardımcı oldu bize. Yani başından sonuna bütün 3 senelik aksaklığa rağmen HülyaWedding'de olduğumuz için, Osman abiyle olduğumuz için ben çok mutluyum. Bütün süreci inanılmaz kolaylaştırdı bizim için. Çok teşekkür ederim Osman abicim sana. Çok çok sağ ol.
Mert'cim senden.
Ee, yemek menüsünün oluşumundan çalıştığı ekip e, ve e, mekanlar açısından bir numara. En son sözüm vardı Osman abime küçük bir indirim yaptı bana. Viski ile e, evet
Enerji diyelim. <laughs> Enerjimi yüksek tutuyorlar.
enerjisini yüksek tutmak için küçük bir hediyemiz oldu. Onları da teslim ettik.
Teşekkür ederiz.
Mükemmel bir e, mükemmel olmuş abi. Ben gerçekten tek tekrar teşekkür
Bizden buraya kadar.
Benim
ederim.
Eğlence kısmı sizde.
Tamam.
Gece uçuracağız.
Tamam.
Osman abi hayal ettiğimin ötesinde bir şey olmuş.
Şatlarımız da kokteyllerimiz de buradasın.
Ben orada küçük bir ek yapacağım Osman abi söylemek zorundayım.
Evet buradayız tabii.
Yani hep bakıyorduk fotoğraflara işte şöyle yapalım böyle yapalım. Hani şu an ağlamamak için zor tutuyorum kendimi. O kadar güzel olmuş.
Sakın kız makyaj bozulur sakın.
Teşekkür ya yok tutacağım ama hayal ettiğimin çok ötesinde olmuş.
Bir de özel
Çok teşekkür ederim Osman abi.
Seve seve ya.
Çok sağ ol bir tane.
Sağ ol, sağ ol.
özel kokteyl yaptırmıştın bana Osman abi.
Ne demek.
Çok teşekkür ederiz.
Sana ondan vereceğim.
Biberli kokteyli de var.
Evet evet İstanbul.
Yok beni bana özel, damat özel 5 kokteyl var.
Tamam, okey. İçeceğiz. El sallıyoruz, bitiriyoruz.
Bitti.